Merhaba sevgili abonelerim, merhaba sevgili dostlar. Abone olup beni desteklediğiniz için hepinize çok teşekkür ediyorum. Umut ediyorum ki iyisinizdir. Son iki gün uyarısı vereceğim. Bu iki gün, hatta hafta sonu uyarısı vereceğim sevgili dostlar. Bakıyorum aşkla ilgili de umursamazlıklar söz konusu. Ayrılıkların daha çok çoğalacak olduğu bir dönemdeyiz. Yani korku ve takıntılarımız E, hakim olacak bizim hayatımıza. Bu durum biraz sizi depresyona sokacak. Aşkla ilgili korkularınız tetiklenecek. Hayatla ilgili korkularınız tetiklenecek. Çocuğunuzla, ailenizle, sağlığınızla ilgili korkularınız tetiklenecek. Bu durumda sizi depresyona sokacaktır. Lütfen depresyona girmemeye çalışalım, sakin olmaya çalışalım ve e, o an korkularımızı, takıntılarımızı fark edersek bunu düşünmememiz gerekmiş olduğunu görüp ona göre hareket edersek bu en azından hafta sonunu rahat bir şekilde atlatabiliriz. Fakat çoğumuzda da bu iki üç gün boyunca uykuda biraz sıkıntı ve problemler söz konusu olacak sevgili dostlar. Vurdum duymaz davranacaksınız olarak gösteriyor. Ee, ruhsal çalkantılar söz konusu. Her iki tarafta da, hem aşkta hem sizde hem e, partnerinizde, herkeste bir e, duygusal çalkantı olduğu için birbirinizi anlayamayacaksınız. Bunun için de hemen paniklemeyin lütfen. Ah, benden ayrılıyor veya ayrılmam lazım veya neden böyle yapıyor? Bakın uyarıyorum. Aşk olaylarını, bu tarz olayları kesinlikle kafanıza takıntı yapmayın. Etrafınızda da bir takım olaylar dönecek ve bunlar sizi üzecek. Kimisi kaza geçirebilir. Kimisi eşinden ayrılabilir, kimisi çok üzgün olabilir, kimisi hastalanmış olabilir. Bunlarla uğraşacaksınız. Kimisi sizi üzecek bir takım sözler, kelimeler e, sarf edecek. E, bunlar dahi sizde takıntı yaratacak. Sadece bu hafta sonunu lütfen ciddiye almadan geçirelim sevgili dostlar.